Merhaba. Bugün size hayatınızı dönüştürmek için uygulayabileceğiniz 7 günlük öz farkındalık rutininden bahsedeceğim. Hiç kendinizi sürekli bir koşturmacanın içinde kendi hayatınızı dışarıdan izliyormuş gibi hissettiniz mi? Günler birbirini kovalarken ben gerçekten ne istiyorum? Beni mutlu eden ne? Ya da neden bu kadar yorgun ve tatminsiz hissediyorum diye düşündüğünüz oldu mu? İşte bu soruların cevaplarını bulmanın yolu öz farkındalık yolculuğuna çıkmaktan geçiyor. Öz farkındalık, kendinizi derinlemesine anlamak ve yaşamınızı daha bilinçli bir şekilde yönlendirebilmek demektir. Hayatımızın büyük bir kısmını otomatik pilotta geçiriyoruz. Aynı alışkanlıkları tekrarlıyor, aynı düşüncelerle baş ediyor, aynı sorunlara takılıp kalıyoruz. Ancak bu döngüyü kırmanın ve gerçekten tatmin edici bir yaşam sürmenin anahtarı kendinizle bağ kurmaktan geçer. Bu 7 günlük öz farkındalık rutini sadece size kendinizi tanıma fırsatı vermekle kalmayacak. Aynı zamanda duygularınızı, düşüncelerinizi ve hayatınızı daha net bir şekilde görmenizi sağlayacak. Kendinizi anlamaya başladığınızda yaşadığınız olaylara verdiğiniz tepkiler değişecek ve yaşamınızdaki mutluluğun kontrolünü ele alacaksınız. Bu rutini yapmak sadece kendinizi tanımak değil, hayatınıza daha fazla anlam, huzur ve mutluluk katmak için bir yolculuktur. Çünkü bir şeyi net bir şekilde söyleyebilirim. Mutlu ve tatmin edici bir hayat kendinizi tanımadan mümkün değil. Bu yolculuğu hak ediyorsunuz. Şimdi kendinize bu zamanı ayırma zamanı. Bu basit ama etkili adımlarla sadece bir hafta içinde hem kendinizi daha iyi tanıyacak hem de hayatınıza daha fazla anlam ve mutluluk katacaksınız. Şimdi sizi bu yolculuğa davet ediyorum. Hazırsanız başlayalım. Birinci gün, kendinizi gözlemlemeye başlayın. Öz farkındalığın ilk adımı kendinizi yargılamadan gözlemlemektir. Bugün kendinize dışarıdan bakmayı deneyin. Düşünceleriniz, duygularınız ve davranışlarınız gün boyunca nasıl şekilleniyor? Örneğin, sabah kalktığınızda ilk aklınıza gelen düşünce ne oluyor? Gün içinde sizi neler mutlu ediyor, neler rahatsız ediyor? Bir defter alın ve bu gözlemlerinizi yazmaya başlayın. Bu sabah kendimi gergin hissettim. Çünkü işe yetişmek için acele ettim ya da arkadaşımın mesajı beni çok mutlu etti gibi basit notlar olabilir. Bu, kendinizi anlamanın ilk adımıdır. İkinci gün, düşüncelerinizi yeniden çerçeveleyin. İkinci gün, düşünceleriniz üzerinde çalışacağız. Hepimizin aklından negatif düşünceler geçer. Bu normaldir. Ancak bu düşünceler sizi yönetmeye başladığında sorun oluşur. Bugün negatif bir düşünce fark ettiğinizde onu pozitif bir şekilde yeniden çerçevelemeyi deneyin. Örneğin, bu işi yapamayacağım.
Düşüncesi aklınıza geldiğinde onu bu işi öğrenmek için bir fırsatım var şeklinde değiştirin. Başlangıçta bu biraz zor gelebilir ama pratik yaptıkça zihninizin bu yeni düşünme biçimine alıştığını göreceksiniz. Üçüncü gün, şükran listesi hazırlayın. Şükran duygusu, farkındalık yolculuğunun vazgeçilmez bir parçasıdır. Bugün hayatınızda minnettar olduğunuz şeylerin bir listesini yapın. Küçük ya da büyük her şeyi yazabilirsiniz. Örneğin, sağlıklı olduğum için şükrediyorum, beni seven bir ailem var, sabah içtiğim kahve beni mutlu etti gibi şeyler. Bu listeyi gün boyunca tekrar okuyun. Minnettarlık pratiği zihninizde olumlu bir değişim yaratacak ve hayata daha pozitif bakmanızı sağlayacaktır. Dördüncü gün, sessizlik ve meditasyon. Dördüncü gün, biraz sessizlik zamanı. Meditasyon, öz farkındalığın en güçlü araçlarından biridir. Sessiz bir yerde oturun ve sadece nefesinize odaklanın. Aklınıza düşünceler geldiğinde onları yargılamadan kabul edin ve nefesinize geri dönün. Başlangıçta sadece 5-10 dakika yeterli olabilir. Önemli olan bu zamanı kendinize ayırmanızdır. Bu sessiz anlar kendinizle bağ kurmanıza ve zihninizin karmaşasından uzaklaşmanıza yardımcı olur. Beşinci gün, duygularınızı ifade edin. Bugün duygularınızı daha derinlemesine keşfedeceğiz. Çoğumuz duygularımızı bastırır ya da onlardan kaçmaya çalışırız. Ancak duygular bize önemli mesajlar verir. Bugün kendinize şu soruları sorun. Şu anda ne hissediyorum? Bu duygunun kaynağı nedir? Bu duygu bana ne söylemek istiyor? Eğer üzgünseniz, neden üzgün olduğunuzu anlamaya çalışın. Eğer mutluluk hissediyorsanız, bu duyguyu nasıl daha sık yaşayabileceğinizi düşünün. Duygularınızı bir günlükte yazmak, onları anlamanıza yardımcı olabilir. Altıncı gün, kendinize nazik olun. Kendi kendimize karşı ne kadar sert olduğumuzu fark ettiniz mi? Sürekli eleştiriyor, yargılıyor ve yeterince iyi olmadığımızı düşünüyoruz. Bugün bu iç sesi değiştirme günü. Kendinize nazik olun. Kendinizi eleştirmek yerine cesaretlendirin. Örneğin bir hata yaptığınızda yine beceremedim demek yerine hatalardan öğreniyorum ve bu beni geliştiriyor diyebilirsiniz. Unutmayın, kendinize duyduğunuz sevgi dış dünyadaki ilişkilerinizi de etkiler. 7. gün. Hayatınızı gözden geçirin ve hedef belirleyin. Son gün, büyük resmi görme zamanı. Bu hafta boyunca öğrendiklerinizle hayatınızı gözden geçirin. Şu soruları kendinize sorun. Hayatımda beni gerçekten mutlu eden şeyler neler? Hayatımı daha iyi hale getirmek için neler yapabilirim? Hedeflerim ve hayallerim neler?
Bu cevaplar doğrultusunda bir ya da iki küçük hedef belirleyin. Örneğin, her gün 5 dakika meditasyon yapmak ya da haftada bir kendinize zaman ayırmak gibi. Bu küçük adımlar büyük değişimlerin başlangıcıdır. Bu 7 günlük rutin hayatınızı dönüştürmek için harika bir başlangıç olabilir. Unutmayın, önemli olan bu pratikleri sürekli hale getirmektir. Kendinize zaman ayırmak, öz farkındalık yolculuğunda atacağınız en büyük adımdır. Hayat, kendinizi keşfetmek için eşsiz bir fırsattır. Şimdi derin bir nefes alın ve kendinize bu yolculuğu hediye edin. Çünkü siz buna değersiniz.